Hello arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte masa turu. Masa turu yapacağız. Ve çok uzun bir video olacak kesinlikle, çok uzun. Hem de çok uzun. Kesinlikle. Burada çok netim. Kesinlikle çok uzun sürecek. Aa, annem yine aldı çoraplar. Nike'lı. Suyumuz var. Arkadaşlar lütfen bana dördüncü sınıf için tavsiyeler verin. Çünkü ben bilmiyorum hiç. Yani yani yeni geçtim. Yeni geçtim. Çantam geberdiği için çantayı takıyorum. Ama o eski çantam çok güzeldi. Dünyanın en güzel. Ve size yeni aldım. Koy gösteriyorum. Kutusundan çıkardım, üzgünüm. Böyle. Hemen size nasıl boyadığınıza göstermek için hemen bir dakika. Böyle gözüküyor. Annem hafif istediği için böyle alabildim. Sizce nasıl gözüküyor? Yani sevdiyseniz ben böyle şeyler paylaşacağım, alırsam tabii. <laughs> Tabii alırsam yüzde bir, yılda bin kez alıyorum. Yani yılda üç kez alıyorum en fazla. Onlardan çekerim arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz.